قُلْ اِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَاِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ اِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Ey Muhammed'im, şu dünya perestlere, bütün varlıklarıyla şu dünyaya yönelmiş olanlara, helal haram sınırını bilmeyenlere, hak hukuk bilmeyenlere, şu ölümü bir anlat onlara. Belki kaçıp durduğunuz ölüm, gündeminize almadığınız ölüm. Dikkat edin, İstanbul'a gittiğinizde genelde mezarlar şehrin içerisinde. Dün ecdat ev yapacağı zaman penceresini genelde mezarlara taraf, kabristanlığa taraf bırakırlardı. Ölüm unutmayalım diye. Şimdi bizim pencerelerimiz denize bakıyor, parka bakıyor, oyun eğlenceye bakıyor. Denize bakan hatırlar mı ölümü? Parka bakan hatırlar mı öteleri? Kimin böyle bir derdi var ki? Ölümü hatırlamak iman işidir, iman. Ölümü bilmek ayrı bir olay. Ölüme inanmak ayrı bir olay. Eğer biz ölüme inanmış olsaydık, Hazreti Ömer'i bayıltan şu ayetler bizi de bayıltırdı. Hazreti Ömer'in rengini değiştiren şu ayetler bize de tesir ederdi. Biz ölüme, ölüm var, kabul etmişiz ama yokmuş gibi yaşıyorsun. Davut Aleyhisselam bana bir mesaj gönderseydin bari, bir haber gönderseydin, şöyle bir kısa mesaj gönder, gönderseydin de hazırlık yapsaydım. Azrail Aleyhisselam, babanın ölüşü bir mesaj değil miydi? Ananın ölmesi bir mesaj değil miydi? O baban kendi kollarında can verdi. Anan kendi ellerinde götürdün, mezara koydun. Peki bunlar sana bir mesaj değil mi? Ama kim eder? Kim anlar? Hepimizin babası, anası, öyle veya böyle bir yakını kendi ellerimizle koymuşturuz mezar çukuruna. Ama ders alan kim? İbret alan kim? Götürür mezara koyarız babamızı. Sonra sevdiğimiz insanlar gelir. Vah vah, Allah rahmet etsin, başın sağ olsun, ey insandı, falandı filandı. Birkaç gün taziye çadırı, ondan sonra yedisini okut, sonra kırkını okut, hadi bir de üzerine elli ikisini okut, ondan sonra baba güle güle ne halin varsa. Ve bir gün aynısını sana da yapacaklar. Bir gün aynısı senin de başına gelecek. Ve seni de götürüp kendi öz evladın elleriyle toprağa koyacak. Ve üzerine el birlik etmişçesine toprağı dolduracaklar. Ve sen orada yapayalnız kalacaksın.
Senin feryadını kimse duymayacak. Senin çığlıklarını kimse duymayacak orada. Ama biz çok rahatız. Rahat dinliyoruz. O kadar rahatız ki. Ölüm var, ölüm gelecek. Kimse inkar etmiyor ki. Herkes var diyor. Ama ölüm yokmuş gibi adeta dört elle sarıldık dünyaya. Madem ölüm varsa bu kavga niye? Madem ölüm varsa bu namazları ihmal niye? Bu ölüm varsa bu kitabı ihmal niye? Yarın Allah Celle Celaluhu şu kitaptan seni hesaba çekecek. Oku diyecek Fetih Suresini, oku Vakıa Suresini diyecek. Hatta okumak da yetmiyor. Beynindeki Kur'an seni kurtarmayacak. Hayatındaki Kur'an seni kurtaracak. Eğer şu beynindeki Kur'an hayatına inmediyse, şu elindeki Kur'an ticaretine inmediyse, sosyal hayatına inmediyse, bu Kur'an hafızanda olsa ne olur? Bilgisayarlarda da Kur'an var. Cep telefonlarında da Kur'an var. Kur'an hayata inecek. Kur'an hayata söz söyleyecek. Kur'an'ın hükmü geçecek. Teraziyi Kur'an'a göre tutacaksın. Metreyi Kur'an'a göre tutacaksın. Her şeyi Kur'an'a göre tutacaksın.